Gazetenizin dağıttığı jeneratör işini en iyi adamım Masar Bey yapıyor. Birazdan gelir Promettin Beyciğim. Aa, size çok güveniyoruz Önder Bey. Daha önce hazırladığınız her eve bir darbeli matkap kampanyanız çok tutmuştu. Tirajımız yüz bin adet artmıştı. <laughs> Siz hiç merak etmeyin Promettin Beyciğim. Bomba gibi bir proje olacak. Hah işte Mazhar da geldi. Hoş geldin Masar. Hoş bulduk efendim. Ee, Masar Promettin Bey son baskı gazetesinin üst düzey bir yöneticisidir. Merhaba. Merhaba. Senin yaptığın kampanyayı merakla bekliyorum. Aa, evet doğrusu nasıl bir kampanya hazırladınız gerçekten çok merak ediyorum. O ah. berbat jeneratör için hiçbir şey hazırlamadım. Bence gazeteniz altı tane mum verse o beş mumluk jeneratörden çok daha makbul geçer. Masar evladım ne diyorsun sen şaka yapıyorsun galiba. Masar ne diyorsun evladım sen? Ne dediğim gayet açık ve net. O jeneratörler hiçbir halta yaramaz. Ah, ah. Masar bu kadar da Hı. Fazla artık. Madem siz yapmak istemiyorsunuz... ...ben de bu işi reklam idman yurduna veririm o zaman. <laughs> Aman Promettin Beyciğim bir dakika. Bir dakika yanlış anlaşıldı galiba Promettin Bey. Bana bak ukala dün Senin yüzünden kaç milyar para kaybettim biliyor musun ha? Önder Bey ben akşam denedim o jeneratörü. Bana bak senin için kalite kontrol uzmanlığı mı? Sen reklamcısın be reklamcı. Efendim izninizle de. ben def Evet çok iyi olur. Defol! <gülüyor> defol! <gülüyor> Çık dışarı! Evet. Şuradan. Çıkın. Evet defol. Ukala dümbeleyi. Ama sen de kovulmayı hak etmişsin be kanka. Yani bu sefer Önder Bey'e hak verdim. Ben yalan söyleyemem kanka. Kendime yalan söylememi gerektirmeyecek bir iş bulacağım. Bulursan öyle bir iş bize de haber ver. Manav da olsan, doktor da olsan yeri geldiği zaman yalan söylemek zorunda kalacaksın. Bilmiyorum. Gerekirse her işi deneyeceğim. Basar. Buyurun Önder Bey. Bana bak. Sana son bir şans daha veriyorum. Eğer bunu beceremezsen hiç vicdan azabı çekmeden seni işten atarım anlaşıldı mı? Anlaşıldı Önder ha. Bey. Dikiz aynası CD ve kaset firması yeni kaset ve CD'leri piyasaya sürüyor. Şarkıcının adı Ankaralı Richard. Albümün adı da Gelsene Sakine. <laughs> Bunun kampanyasını yapacağız. Peki benden ne istiyorsunuz Önder Bey? Öğleden sonra kasetin basın toplantısı var. Tanıtım metnini sen hazırlayıp basına sen sunacaksın. Anlaşıldı mı? Anladım Önder Bey. Siz hiç merak etmeyin. Ben en doğru şekilde tanıtacağım Ankaralı Richard'ı. En doğru şekilde değil, en tanıtılması gerektiği gibi tanıtacaksın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Hadi bakalım. Hadi iyi çalışmalar evladım. Sağ olun efendim. Arkadaşlar Allah'a Ben eve çalışmaya gidiyorum. Ankaralı Richard'ın kaset ve CD'lerini müzik marketlerden mutlaka isteyiniz. Ankaralı Richard'ı dinlerken oh be Müziğe doydum diyeceksiniz. Bir şarkıcı bu kadar komik olur yani. Banu Alkan'ın kaldır şarkısı bile bunun yanında Mozart'ın bestesi gibi kalır. Hatta şu kapının zili bile bundan çok daha güzeldir. Geldim, geldim. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Ah, ah, aslar merhaba. Bakın ben özgürüm Mazhar Bey. Hazır jeton. Hazır jeton. Ben özgürüm. Sadece özgürüm. Bakın. Aa, Reyhan sen bir çuval dolusu jetonla mı dolaşıyorsun? Evet bir çuval dolusu jetonla dolaşıyorum. Aa, aa, Mazhar Bey poponuza ne oldu? Ee, Benim <laughs> mi? Babamı ee, arı soktu. Evet arı soktu. Aa, arı mı <gülüyor> soktu? <gülüyor> O kanarı bayağı büyüktü. Eşek arası oha, oha. Sevgili kocan bir salakla birlikte ha? Böyle zamansız bir şekilde zırt pırt buraya gelmeni doğru bulmuyorum Rusar. Yok canım. Şimdi de beni kıskandırma çabaları ha? Yemezler canım. Hiç de değil. Ben Reyhan'dan hoşlanıyorum. Hmm. Poponuz öyle demiyor ama Masal Bey. Sen bana mı inanıyorsun? Popoma mı? Popona canım popona popona. Demek benden hoşlanıyordunuz Mazhar Bey. Allah, bir gün bunun olacağını biliyordum. Sanki içime doğuyordu. Hatta malum oluyordu. Reyhan saçmalama. Ben az önce onu Mahusçuk'tan birini kıskandırmak için söyledim. İyi ama Mazhar Bey burada ikimizden başka kimse yok ki. Ha. Ee, e, tamam işte seni kıskandırmak için söyledim. Ha. Şimdi anladım. He, anlamışken Hadi sen şimdi git benim çalışmam lazım Hadi. Tamam ben özgürüm hı, hı. Ben özgürüm ama her an evlenebilirim ha, ha, Vermiş deme değilim Ben Reyhan'ım Ben özgürüm, hı. Ben özgürüm. Hı. Çocuklarınız yaramazlık mı yapıyor? Saat geç olduğu halde Uyumuyor Koyun Ankara'lı Richard'ın kasetini Teybe Çocuğunuz korkudan hemen yatağın içine girecektir. Ankaralı Richard. Merhaba Masar abi. Ha Richard tabii dur dur tamam tamam, tamam. gel. Tutun. Abi nasıl gidiyor? İyi. Ee, söylemeseyim çok çok heyecanlıyım. Heyecanlanma heyecanlanma hiç merak etme. Yarın bütün Türkiye Ankaralı Richard'ı tanıyacak. Abi eğer kasetim tutar da çok zengin olursam söz veriyorum helalimden sana bir jip alacağım abi. Sağ ol <laughs> Richard'cığım. <laughs> pardon. Alo. Teburcu. Af buyur Masar abi. Tamam keyfine bak sen. Ya canım söyle. Provalardayız yavrum. Ankaralı Richard. Masar. Tanıtım metni hazır mı? Hazır Önder Bey. Buyurun efendim. Bakayım. Burada. Bu komik kaseti dinleyip dinleyip güleceksiniz. Cem Yılmaz'ın kasetinden bile komik. Ne bu ya? Ne bu? Bu rezalet be! Sen beni mahvetmek mi istiyorsun? Hı. Çabuk yeni ve doğru dürüst bir metin hazırla ve bana getir. Anlaşıldı Peki. mı? Peki. Ankaralı Richard. Sanki benim de herkesin kocası gibi düşünceli bir kocam olsaydı be Gözüm abla. Hiçbir özel günümü hatırlamıyor. Ya eskiden bu kadar da de değildi Aa. bu adam ya. <laughs> Canım belki bu aralar biraz kafası karışıktır Ruhsar'cığım. Hmm. Ben nasıl hatırlıyorum peki özel günlerimizi Gözüm abla? Hem de öyle olduğum halde. Evet adi herif. Bir de utanmadan Ruslar Hanım'ın ölüm yıldönümünde göbekler atıyordu. Öyle değil mi? Aa, Aa sen nereden biliyorsun öyle olduğunu? Ee, ben mi? Ee... Sen söylemişsindir, öyle duymuşumdur. <laughs> Demek ki Masar masummuş. Ee, ben gitsem iyi olacak. Ah, görüyorsun değil mi? Yalancının mumu hmm. yasaya kadar yanar. Ya kardeşim olur mu hiç? Bir tuhaf doğrusu. ...ne kadar büyüdü poposu değil mi? Evet abi ya, insanın poposunun bu kadar büyümesi normal mi? İnsanın poposu kilo alır mı ya? Değerli basın mensupları... ...az sonra sizlere dikiz aynası seyircilik ve kasetçilik firmasının... ...son bombasını tanıtacağım. Ankaralı Richard! Bu en değerli organlarımdan birini... ...hatta en önemlisini feda etmeye karar verdim. Neyse, patlayacaksa patlasın anasını satayım. Ne diyordum? Sevgili Ankaralı Richard bizler için şahane ötesi. Nefis bir nefis bir albüm hazırlamış. Ben dinlemeye doyamadım, sizler de doyamayacaksınız. <laughs> <laughs> ee, Ankaralı Richard sanki Zeki Müren, e, Bülent Ersoy, Mazhar Ersoy, Mazhar Abacı, Orhan Gencebay. Uh, Michael Jackson. Michael Jackson gibi. Yani onların karışımının bir kokteyli gibi. O kadar şaheser. Bayanlar baylar karşınızda Ankaralı Richard. Ben geldim Aa, Gel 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 Bak birazdan eserini nasıl cümleti patlatacağım Kalle şortlak Düşündüm de aşkım senin beni sevdiğine karar verdim Bilmem yanılıyor muyum Hayır sevmiyorum Sevmiyorum. <laughs> Bu pişka öyle demiyor ama ne beni ne kadar da severmiş. Cezanı bitiriyorum vallahi aşkım. Bu kadar ceza yeter sana. <gülüyor> Gördüğüm, <gülüyor> <gülüyor> ha, ha, ha. bir süre bakmayın biraz gazım varmış. <gülüyor> <gülüyor> yalan söylemek ne kötü bir şeymiş ya. Bir daha yalan söylemeyeceğim vallahi. Sırıt Sırıtma. Sırıtma. Deniyor ortak. Bir daha oruma buruma bir şeyler yapma. Büyütme he. Peki hayatım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle. Sen koca popoluyken bile çok yakışıklıydı yakışık, vallahi. Hadi, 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 yalancı hadi. Vallahi değilim. Allah'ım popiş seviyorum ben seni. Sen onu benim popomu anlat. <laughs> Kanalımıza abone olarak ya, tüm ol. videolardan anında haberdar olabilirsin. El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık ruhsacım ölmemiş. El